Soğuk su bypass cihazı, kontrol paneli ve de cihazımız. Esas işi yapan e, alet burası. Kontrol panelinde on off anahtarı basınca düğmeye açılıyor. Görmüş olduğumuz değer e, musluğumuzun da bulunan suyun sıcaklığı yirmi nokta sekiz derece. Ben bunu yirmi beş derece ayarladım. E, yirmi, musluğumuzdaki su yirmi beş dereceye geldiği zaman kendisi otomatikman açılıyor. Şu anda musluğum, e, çal-, sistem çalışmadığı için normalde sıcak sudan su akıyor. Sistem devreye girdiği zaman mu-, e, musluktaki su istenilen değere geldiği zaman su akacak. Normalde akmayacak. Sistemimizi çalıştırıyoruz. Şu an sistemimiz devrede. Çalışıyor. Musluğumuzdan su akmıyor. Soğuk su tarafında su var, yine açık akıyor. Normal. Sıcak su tarafı akmıyor. <coughs> Şu anda musluğumuz yirmi bir nokta üç derece. <coughs> Bu sistem çalışırken bizim bir de yardımcı elemanımız var. Bir tane devir daim pompası. O da kombimizin altında bulunmakta. Bu kablo ile kombimizin altındaki devir daim pompası çalışıyor. Burada bulunan kablolarda yüksek, e, düşük voltajda enerji var. on iki volt D C. <clears throat> Yani insan çarpmayacak şekilde. Şu anda musluğumuzda yirmi bir nokta dokuz derece. yirmi iki derece oldu. Bekliyoruz. Suyumuz geldiği zaman, ısındığı zaman kendisi akacak. Şu an yirmi dört derece ve de musluğumuz şimdi akacak. Evet. Akıyor ve sıcak su. Ve de şu an hiçbir tarafta, hiçbir sistemde enerji bulunmuyor. <clears throat>